Arkadaşlar selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Şükür biz iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan da gördüğünüz gibi koşin civcivleri çıktı. Bugün size onları göstereceğim. Hava kararıyor artık. Tavukların bazıları dışarıda. Düşeceksin. Düşeceksin lan. Tavuklar dışarıda kalmayın sakın. Hepiniz içeriye girin, tamam mı? Evet, şöyle yavaştan kümesimize geçelim. Burada astroloplar vardı. Bu astrolopları saldık. Hatta salmadık, kaçtılar. Bir gün tavuklar burada dışarıda salıklar dedim, astrolopları da salayım. Bari biraz gezsinler, hani bayağıdır çıkmıyorlardı. Dedim biraz gezsinler, salmamla birlikte sürüye bir karıştılar. Cidden bir daha da ayıramadım abi. Bir tane tavuk burada var. Bir tane tavuk orada yatıyor. Bir daha da ayıramadım, toplayamadım. Bir tanesi orada yatıyor. Bir daha toplayamadım zaten. Acelem de vardı. Ben de dedim sonra zaten yumurtlamıyorlardı öyle. Bir tanesinde yumurtluyordu. Birazcık yumurtlasınlar, havalar biraz ısınmaya başlasın, şu kış geçsin. Tekrardan onları ayırırız. Horoz da burada. Yumurtaları ben topladım ama bir bakalım şöyle gözden kaçırdığımız falan pişman senin altında yok deme, başka bir tane vardı, onu aldım senden. Başka buralarda yok. Şöyle kapatalım buradan. Şimdiki o yem nasıl dökülmüş ya oraya? Yüksek yüksek tünekler var. Hepiniz gelmişsiniz, burada türünüyorsunuz. Tavuklarımız yatıyorlar. Sularını yeni doldurdum şöyle. Yemlerini doldurdum. <clears throat> Bunlar bu şekilde. Keşke astrolopları salmasaydım da keşke kaçmasalardı. Ama ne yapalım? Salınca da cüce koşunları da açtım. En azından hayvanlardan yumurta aldık da geçsinler diye. Onlara bakacağız şimdi. Onlar yumurtluyorlarsa yumurtalarına bakalım. Nerede yumurtlamışlar. Şimdiki. Tavuk buradaydı. Tavuğu dün buradan büyük yere aldım. Aha, diğer kedi de gelmiş. Tavuk buradaydı zaten. Tavuğu buradan büyük yere aldım ben. Şimdi onun yattığı yeri göstereceğim. Ama şu civcivlere daha hiç bakmadım. Sizle birlikte bir civcivlere de bakalım. Gene suluğu devirdin ha. Aferin sana. Suluğu devirdin ha. Şöyle yemliği de deviremiyorum. Ama suluk berbat.
Koşinlerin yeri burasıydı. Civcivin biri orada tünüyor. Var mı burada yumurta? Burada yok. Buraya yumurtlamamışlar. Şimdi o zaman buralara bakalım. Burada da yok. Burada da yok. Koşinler buradalar. Buralara mı yumurtladınız? Ulan siz kapalıyken ne kadar güzel yumurtluyordunuz. Ne oldu şimdi? Ha? Hı? Size de bir koca bulamadık ya. Ha? Size de bir koca bulamadık. Hı? Sus lan sus. Yedireceğiz işte, bekle. Video çekiyoruz şurada. Civcivler burada ama bunu en son videonun sonunda göstereceğim. Şöyle bir bakalım ufaktan. Bakın şurada küçük. Lan! Küçük bir tane var şurada, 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 şurada. Ama şimdiki şu bakalım bir. Dışarıda tavuk kaldıysa onları bir içeriye kovalayalım. Dışarıdaki tavukları bir kovalayalım içeriye. Kalmış burada bir tane. Şşt. Şşt, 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 şşt. Hadi in kümese. Şşt, şşt lan. Şşt. Şşt, kümesin kapısını bir kapatalım. Hint'in yemini verelim, suyunu verelim. Şşt. Ya tavukçum. Kümese gireceksin canım, ha kümese. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hey, bak ya. Bak ya ne yapıyor tavuklara ya. Haydi bakalım, yürü yürü yürü. Şunun kapısını bir kapatalım. Burası kapalı. Burada ne var ne yok, buraya da bayağıdır bakmıyoruz ya. Neyse. Şimdiki bu tarafı da kapatalım. Burayla işimiz bitsin. Bu tarafı da bir kapatalım. Burasıyla işimiz bitsin. Şimdi şu ortaya birazcık yem koyalım. Şuraya birazcık yem dolduralım. Bu kadar yeter. Suları var. O taraftaki sular da dolu zaten. İspenç değil. Hint'in civcivlerine birazcık yem verelim. Birazcık yem alalım. Yeter. Şimdi ben o suluğu nasıl alacağım oradan? Götürmüşsün ta ileriye. Ha?
Evet, temiz abi. Şimdilik şu kapağı bir açalım. Kapağı nasıl açacağız? Heh, açıldı. Buradan vanaları açalım. Bu tarafa gelen vanayı. Bu büyük tavuklara gidiyor. Bu buraya geliyor. Şimdi onu bir açalım. Kedi çekil, ıslatırım seni. Çekil git. Serinledin lan değil mi? He? Tüyler su tutmuyor ki serinleyeceksin. Yok, İnşallah devrilmez. Hadi. Dol artık. Yeter. Kapağı nereye koyduk? Kapak da burada. Kapağını da kapatalım şöyle. Evet. Suları aldık abi. Şimdi size bir de su verelim. Bir de kapı açılsa, bir de kapı açılsa. Su döküldü oğlum. Hadi kapı açıl artık. Suyunuz da burada. Kana kana için bakalım. Evet, şimdi. Orada bir şey yok zaten. Burada civcivler var. Bunların yemleri, suları var. Koşunları çoğaltacağız abi bak. Bir sürü civciv çıkmış. Biz on bir tane de yumurta koymuştuk. altı tanesi çıkmış. Bu bölümü komple koşunluk yapacağız. Bu civcivlere çok iyi bakacağız. Hastalandırmadan, hiçbir şey olmadan civcivlerimize bakacağız. Bu civcivleri büyüteceğiz. Çünkü civcivler sarı çıkmışlar. Sarı tavuk yok. Ama civcivler sarı çıkmış. Neden? Şu iki tavuğun annesi çünkü sarıydı. Civcivler sarı çıkmış. Nasıl oldu bilmiyorum. İki tane siyah, dört, altı tane civciv çıkmış. İki tane siyah, dört tanesi sarı. Seni bir tavukçum şöyle bir alalım seni. Şöyle bir alalım. Sen orada bekle. Biz bir civcivleri inceleyelim. Şimdilik sen zaten sapsarısın. Sana lafımız yok. Şöyle senin kafada hafif bir blueluk var. Sen arkan siyah. Bakalım şöyle. Sen değilsin abi. Sen, sen çok hoşuma gittin ya. Üst kırçıllı böyle. He? Paçalara bak, paçalara. Paçalar on numara.
Bir tanesi de böyle abi. Şu zaten kapkara. Şu, şu, şu zaten kapkara böyle garip bir şey çıkmış. Babadan almış. Zaten tavukların bir tanesi de siyah ya. Ama sarılar çok garibime gitti abi. Baksanıza hiç hiçbir siyahlık bir şey yok. Full sarı. Yani nasıl böyle oldu bilmiyorum. Dört tane yumurta var. Çatlak. Oğlum basma civcivlerine. Çatlak yok. Bunları yarına kadar bekleteceğim. Çıkan çıkar abi. Çıkmayan kader. Hastayız da ya. Şu civcivler yeni çıkınca o kadar tatlı oluyorlar ki deme lan. Hı? Koca kafalı. Sizi inşallah büyüteceğiz. Sizi bir şey olmadan büyüteceğiz. Şöyle girin annenizin altına. Kalma burada, gel. Annenin altına. Hadi in bakalım. Hadi in bakalım. Isının, hava soğuk. Size güzel bir yer yapacağız yarın. Çok güzel sizi bakacağız abi. Evet arkadaşlar. Koşin civcivlerimiz böyle. Bakın sarı tavuk yok. Sarı civciv çıktı. Neyse. Olabilir böyle şeyler. İyi oldu. Sarı tavuğumuz yoktu ama iyi oldu. Evet arkadaşlar. Şu tavuklarımıza bir daha bakalım. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapıp beğenip like atıp abone olup yorum yapın yani. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.